Bu videoda yapmak istediğim şey, buradaki ABC üçgenine odaklanalım önce. Hatırlarsanız, çevrel çemberin merkezi, kenar orta dikmelerin kesim noktasıydı değil mi? Ağırlık merkezi ise kenar ortayların kesim noktası, diklik merkezi ise yüksekliklerin kesim noktasıydı. Bu noktaların aynı doğru üstünde olduğunu, buradaki OI'nın bir doğru parçası olduğunu veya OG ve GI'nın Euler doğrusunu oluşturan iki doğru parçası olduğunu, diğer bir deyişle O, G ve I noktalarının doğrusal olduğunu göstermek istiyorum. Bunu yapmak için burada bir orta tabanlar üçgeni oluşturdum. DEF üçgeni, ABC üçgeninin orta tabanlar üçgeni. Orta tabanlar üçgeni ile ilgili bildiğimiz ve önceki videolarda ispatladığımız bazı şeyler var. Bildiğimiz bir şey, bu DEF üçgeninin büyük üçgene benzer ve büyük üçgenle küçük üçgen arasındaki benzerlik oranının 2'ye 1 olduğudur, öyle değil mi? Bu bilgi ispatımız için son derece önemli. İki üçgen belirli bir oranda benzer olduğunda, bu iki üçgenin karşılıklı uzuvlarının oranı da aynı benzerlik oranına eşit olacak, değil mi? Yani karşılıklı kenar ortaylar, karşılıklı açı ortaylar, karşılıklı tüm uzuvlar benzerlik oranına eşit olmak zorunda. Daha önce gösterdiğimiz başka bir bağıntı da şöyle. Orta tabanlar üçgeninin diklik merkezi, buna O noktası diyelim, büyük üçgenin çevrel çemberinin merkezi, yani kenar orta dikmelerinin kesim noktasıdır. Bunu da göstermiştik. Yani O noktası bu kenar orta dikmenin üstündedir. Şimdi O, G ve I'nın aynı doğru veya doğru parçası üstünde olduğunu ispatlamak için FOG üçgeninin CIG üçgenine benzer olduğunu göstereceğim. Bunu ispatlayabilirsem karşılıklı açıları eşit olacak. Bu açının şuradaki açıya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Böylece OI doğrusal olur. Bu iki doğrunun paralel olduğunu ve bu iki üçgenin benzer olduğunu göreceğiz. Birisi buradaki üçgenimize ve şuradaki üçgenimize bakıyor olsaydı, bunlar gerçekten benzerse bu açı şu açıya eşit olur derdi, değil mi? Bu durum ise bunların gerçekten ters açılar olduğunu gösterirdi ve bu da bir doğru olurdu. Şimdi esas ispata dönelim. Buna daha önce dikkatinizi çekmiştim. Buradaki doğru ki adına Cx demişiz, bunun AB'ye dik olduğunu biliyoruz. Bu bir yükseklik.
Ayrıca buradaki FY'nin de AB'ye dik olduğunu biliyoruz. Bu aynı zamanda DEF üçgeninde ED kenarının yüksekliği idi, öyle değil mi? Bu ikisi de AB doğru parçası ile aynı açıyı oluşturuyorlar. İkisi de AB'ye dik. O zaman bunlar paralel olmalıdır. Artık FY'nin CX'e paralel olduğunu biliyoruz. FY doğru parçası XC doğru parçasına paraleldir. Bunu yazabiliriz. Bu arkadaş şuradaki arkadaşa paralel. Bu bizim için faydalı çünkü iki paralel doğru bir kesen tarafından kesildiğinde oluşan iç ters açıların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. CF bu büyük üçgenin ABC üçgeninin bir kenar ortayıdır. Onun için C, G, F noktalarının doğrusal olduğunu biliyoruz. Burada paralel iki doğruyu kesen bir doğru var. İç ters açılar eşit. O zaman OFG açısının ICG açısına eşit olduğunu söyleyebilirsiniz, değil mi? Şimdi kenar ortaylarla ilgili diğer bir özelliği hatırlayalım. Ağırlık merkezinin kenar ortayı 2'ye 1 oranında iki doğru parçasını ayırdığını biliyoruz. Bunu önceki bir videoda ispatlamıştık. CG'nin GF'nin 2 katına eşit olduğunu biliyoruz. Nereye gittiğimizi görüyorsunuz sanıyorum. Burada bir açı var. Bu kenarın şu kenara oranı 2'ye 1. Bu ağırlık merkezi ve kenar ortaylarla ilgili bir özellik. Şimdi bu CI kenarının FO'ya oranının da 2'ye 1 olduğunu gösterebilirsek, aynı açıları aynı oranlı kenarlar ile oluşturulmuş iki üçgenin varlığını görmüş oluruz ki, bu da kenar açı kenar özelliği gereğince bu iki üçgenin benzer olduğunu bize anlatır. CI doğru parçası, C köşesi ile büyük üçgenin diklik merkezi olan I arasındaki uzaklıktır. Peki FO nedir? F, orta tabanlar üçgeni için C noktasına karşılık gelen noktadır. Yani FO, küçük orta tabanlar üçgenindeki F köşesi ile DEF üçgeninin diklik merkezi arasındaki uzaklıktır. Bu, C ile büyük üçgenin diklik merkezi arasındaki uzaklıktır. Bu da küçük orta tabanlar üçgeninde karşılık gelen noktayla bu üçgenin diklik merkezi arasındaki uzaklıktır. Yani büyük üçgenle orta tabanlar üçgeninin aynı uzvundan bahsediyoruz. O halde bunların 2'ye 1 oranında benzer olduğunu söyleyebiliriz. Bu benzerlik nedeniyle CI'nin FO'nun 2 katına eşit olduğunu biliyoruz. Bunu vurgulamak istiyorum ki C, F'ye karşılık gelen noktadır. Bu iki benzer üçgene baktığımızda I büyük üçgenin diklik merkezidir. O ise küçük üçgenin diklik merkezi.
Büyük üçgende bu noktayı büyük üçgenin diklik merkezine götürüyorsunuz. Karşılık gelen noktayı da küçük üçgenin diklik merkezine götürüyorsunuz. Bu üçgenler 2'ye 1 oranıyla benzer. Onun için bu uzunluğun şu uzunluğa oranı da 2'ye 1 olacak. Bu kenarın şu kenara oranının 2'ye 1, bu kenarın şu kenara oranının da 2'ye 1 olduğunu gösterdik. Aralarındaki açının da eşit olduğunu söyledik daha önce. Böylece kenar açı kenar benzerliğine göre FOG üçgeninin CIG üçgenine benzer olduğunu ispatlamış olduk. Artık karşılıklı açıların eşit olduğunu biliyoruz. CIG açısının FOG açısına eşit olduğunu biliyoruz. Ayrıca CGI açısının, bunu yeni bir renkle göstereyim, OGF açısına karşılık geldiğini de biliyoruz. Bunlar da eşit olacak. Bu iki açının aynı olmasını farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. OI'yi bu iki paralel doğrunun bir keseni olarak görebilirsiniz. Bu, bunun tek bir doğru olduğunu anlamanızı sağlar. Veya şuradaki iki açıya bakabilirsiniz. Bu iki açı eşit ise ters açı olmalıdırlar diyebilirsiniz. O zaman bu aynı doğru olmalıdır. Yani bunların hepsi kesinlikle aynı doğru üstündedir. Bu çok derin bir fikrin çok basit bir ispatı oldu. Herhangi bir üçgenin diklik merkezi, ağırlık merkezi ve çevrel çemberinin merkezi bu sihirli Euler doğrusunun üstündedir. Mükemmel.